Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber craftrise oynuyoruz. Abonelerimizle beraber oynuyoruz canlarım benim. Abone olarak sizler de Craft Rise'da bizimle beraber yanımıza gelebilirsiniz. Şimdi e, iki kişilik gruplar halinde gireceğiz. Evet bakalım. Şimdi kimler kazanacak, kimler geçeceğiz. Takımlarda güzel. V I P bir kişi de V I P, Yağız Gaming Y T diye birisinde V I P var. V I P geldi mi karşıya genellikle makro oluyor. Makro olmasından hmm, ama beni beklemedin be kanka. Keşke bekleseydin beni de ya.
Bir şey olmaz ya.
Neyse problem değil. Hemen yatakları kaplayalım abi, şey dördüncü şeyi de bekleyelim. Hemen rush atalım. Sen rush'ını at, yolunu kur, ben hemen geliyorum hocam oraya tekrardan gireyim yatağı bir komple arkadaşlar ilk önce tahtayla kaplayalım ki en azından adamlara direkt balta alınma zorunluluğu yapalım ki genellikle oyuna başlayanlar da direkt balta almıyorlar.
Attım. Geldi. Ses duydum.
Sesimi duydum. Bir dakika.
Evet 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 makro ve pat!
Tamam, okey.
Bir tane intihar vuruşu.
Okey, nice try. Gel bakalım tekrardan buraya hocam.
Et, çerez, mayonez, patates.
Bir tane daha altın bekleyelim. Okey, nice. Bir tane de altın alalım. Hemen Apple'ımızı da yiyelim. Şöyle bastıralım karşı takıma doğru. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın canlarım benim. Abonelikleriniz ve like'larınız benim için çok değerli.
Vur bir tane.
Vuramadım. Kaçırdım. Vurabilirdim ama. Çok güzel. Aşağıya düştü. Hemen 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 gel gel. Ama çık çık çık. Ne yapıyor lan? Yatağın orada nöbet tutuyor.
O nasıl bir bed defansı ya?
Yat, alıyorum ben bunu. Aldım ben bunu.
Sen gitsene bir kanka aşağı.
Aldım ben bunu. Dal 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 dal. Vur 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 vur. Çok güzel.
Hop bu gitti.
Bu, bu nerede? Bu ne yapıyor? Diğeri ne yapıyor? Vur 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 vur. Aldım ben bunu.
Biri gitti.
Bunu da alıyorum. Bunu da alıyorum. Gir gir.
Kaçıyor da kaçıyor da.
Tamam, bu takım takım da eğlendiriyor.
Nereye gitti la?
Adam oyundan çıktı. <laughs> Biz yatağa dikkat edelim. Aa, mavi mavi bizim yatağın orada.
Giriyorum fırına.
Mavi bizim yatağın orada el, elmasa gidiyor.
Koş koş koş. Bas.
Dur gidiyorum, bekle. Lan hayır. Yatağımı rahat bırak. Aman hocam dur dur dur. O elmasın oradaydı.
Elmasın orada mıydı o?
Hani elması aldı, elması aldı. Gel çabuk, seni bekliyorum. Çabuk gel, çabuk gel. Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Geldim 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 geldim.
Gir abi. Oley. Hemen ah bir tane daha altın bekliyor, aldım ben. Hop hemen. E, daim, e, demir set oldum abi.
Tamam.
Hemen gidiyorum tekrardan buradan.
Mavi Hasan.
Okey.
mister Hasan bize bakıyor. Demir kılıç değil mi? Aynen.
Aynen demir kılıç almış manyak herif. Dur gelelim hemen. O bize bence alev topu atacak gibime benziyor ya. Bu adam ne yapıyor ya?
Bak bu oyunda alınmaması gereken şeylerden birisi demir kılıçtır.
Bu bu. Sen yürüsene, sen yürüsene. Yürü sen. Sen git git, sen git, ben başka bir şey yapacağım.
<laughs> Lan!
Lan oğlum lan, lan Allah kahretsin.
Lan!
Oğlum ben adamın topuna şey atacaktım ya. Ulan olmadı hiçbir şey istediğim gibi. Geldi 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 geldi.
T N T diyecek, dur.
Kapla, her üstünü kapla. Bak T N T geldikten sonra pek kişi bilmez bunu. Sağ tık basman lazım abi.
Hop hemen abi. Last, nice try. Nice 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 nice. Vurduk. O adam değişik şeyler deniyor arkadaşlar. O fantazi dünyası rengarenk onun. Hemen gidelim abi şuradan. Nerede bu? Da aa! Oo beyler aman. V I P geldi. V I P ile karşı karşıyayız şu anda. Oğlum bu adam nasıl blok koyuyor? <laughs> Oy Allah'ım bu nasıl V I P? <laughs> O neydi lan öyle? Allah seni kahretmesin. Ben birisinin base'ine girdim. Lootları alayım. Oy, loot'a bak.
Abi
Hemen demir kılıç al. Aa, dört tane zümrüt istiyor. Yani, aa geldi geldi, mavi geldi. Yardım.
geldim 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 geldim. Ben de çok uzaktayım. Bizim base'den çıkıyorum daha yeni.
Hayır. Ah be abi.
Alacağım intikamını hocam.
Bir dakika dur. Gidelim abi hemen. Aa bir tane daha ver artık hadi. Bir tane daha ver. Ver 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 ver. Tamam okey.
Aha o da pre-gap'leri.
Okey nice.
Yat lan aşağı.
Aldın mı yatağını?
Gidiyorum şimdi onun yatağına gideceğim. İki ateş topum var. Ama gap'im yok.
Okey.
Gap'siz gidemem.
Hemen gidelim abi. Gel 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 gel.
O ne lan? Ha.
Gir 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 gir.
End taşı koymuş da.
End taşı patlamıyordu değil mi?
Kırılır patlar. Dur. Bekle bekle, gelme sakın yanıma.
Gelmiyorum. Oğlum ne oluyor orada?
Adamı aşağı düşürdüm de ben de gittim. Outsmart yaptım adamı böyle.
Hayır lan blok lan blok dörtteymiş ya.
Bana koş.
Ulan üçte zannediyorum ben de. üçe basıyorum. Nerede bu blok diyorum.
Bekliyorum.
Gelmedi bana. Of abi bu, ma bu maçı almamız lazım bir dakika.
Hayda. Biri mi geldi bize? Ben
Çok çekişmeli. Aynen ses var la sanki.
biz mi şizofreniz yoksa? Ha şurada adamlar var. Mor mor bizim buraya.
O var ya o V I P olan tam bir...
Aa! Ee, potu var. Invis pot sanırım o.
Ne potu? Oğlum ne oluyor? Takım mı olmuş bunlar?
Şey ya, iksir iksir.
Ha yok. Oğlum bu.
Cross teaming sanırım.
Oğlum mal lan bunlar.
Aha, ben atlıyorum.
Aha. <laughs>
Dikkat et, şurada delik var. Aa, invis pot içi. Dur şöyle vur, boşluğa vur.
Attım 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 attım. Atamadım attım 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 attım.
Helal.
Tamam. Gel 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 gir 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 gir.
Maviler maviler gelecek. Maviler geliyor. Maviler geliyor.
Gel gir onların kafası. Üç tane de elmas var abi gel gel. Hop hocam ben kaçtım.
Abi fazla da yukarıya çıkma çünkü düşersen fall damage'dan deli gibi hasar yeriz.
Sen şunları alsana.
Oy oy oy, bunlar ne?
Gökten gelen servet.
Oğlum inşallah şeyin yoktur ha. Lan ne yapıyorsun oğlum?
Koruma basayım mı? Koruma basayım mı?
Ne yapıyor bu? Ee şimdi ne olacak? Hadi gel yavaş. Sen bir blok, ben bir blok. Bak bak bak. Hasan Hasan. Hasan otuz üç otuz üç. Oha oho.
Çakal ya.
Gel lan hadi. Hasan oğlum ikimiz de öleceğiz.
Bu arada hilelerin hilelerin nickleri muhtemelen videoya geliyor. Reportlayın. Konsol otomatik banlıyor.
Kim vurursa alır beyler.
Vay.
Ah! Şerefsiz ya. Takım arkadaşı şey attı. Sen sen bize büyü bastın mı? Tamam basmışsın abi. Çok güzel.
Ben adamlara gidiyorum vallahi şu an.
Tamam okey. O adam orada mal gibi kaldı bu arada, biliyor musun? Oradan biraz zor iner bu arada. Aa bekle, dur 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 dur. Sen neredesin? Sol.
Oradan inerse mavilerdeyim ben şu an.
Sen soldan mı gittin? Sen mavilerde misin? Dur bakayım. Şunların acayip bir şekilde e, madenleri büyük ihtimal birikti.
Aa, arkadaşı da arkamdan geliyor. Beni arkalayacak güya.
Sakın ölme.
Gap neden dörtte? Gap neden dörtte? Aha biri gelecek. Biri gelecek. Sanırım. Sen misin yoksa o?
Yo, ben değilim, ben değilim.
Sarının base'inde misin sen?
Aynen sarının base'indeyim, evet.
Ha tamam.
Aa bir saniye. Çok yanlış bir hata yaptım.
Elmas lazım bize.
Bir dakika. Halledeceğiz hepsini. Hemen şu gap'imiz dursun hocam şurada. Yanlış yanlış şeyler yaptık ya. Neyse tamam. Of.
Hadi.
Vurdun mu?
Combo, S combo.
Aldın mı?
S çerez mayonez patates. Şimdi gidiyorum.
Al abi, yatağına girmemiz lazım onun direkt. O adam şey oldu ha bu arada.
Abi.
Aa ma- mavi tek, mavi tek. Mavi base'inde tek kişi.
Bu da bende şu an. He's on me, he's on me.
Bir dakika dur. Kaç tane elmas var burada?
Aha kırıldılar. Gri kırdı, gri kırdı mavileri.
Çok güzel. sekiz tane elmas var. Ben hemen base'e gidiyorum. Ben bir dakika.
Bu arada mid var ya dop dolu.
Aa bizim base'e mi geliyor lan bunlar? Yok gelmiyormuş, tamam. Hayır hayır ulan düşüyordum az kalsın. Uh, bekle dur bakayım.
Abi craftrise oynarken aklıma geldi. Ekibi, ekibi kurmakta karar verdim mi kimler olacağını da.
Daha şey bir bulamadık ya abi kim. Bir, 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 bir dakika. Ah şunları bir koyalım abi. Ben birazcık da şey alayım hemen şuradan.
Şöyle güzelce şey yapalım. Bir dört kişilik adam akıllı bir ekip kuramadı ki daha şeyden de. YouTube'dan doğru düzgün hani gelen yani direkt ben oynarım diyor. Ondan sonra kimse gel gelmiyor. Geldi yok. Sen misin şu? Evet sensin.
Geldi, geldi, gri geldi, gri geldi, gri geldi.
Nerede? Nerede?
Al, üstümde altı elmas zümrüt var.
Nerede?
Arkamda ya.
Vurdum abi kafasına. Vurdum. Vurdum onun kafasına ben.
Base'de şu an yedi can, yedi can, beş can. Aldım.
Tamam aldım ben onu. Oo fena girdi ha. Ay zümrüt de vardı.
üç yıldızlı
Baya bir dakika. Şunları bir alayım abi.
üç yıldızlı mor var.
Tamam. üç yıldızlı mor mu? O ne oluyor?
Ee, loncaların seviyeleri atlıyor, yıldızları atlıyor mesela.
Gaming. Tamam. Bir dakika. Gri mri var.
Benim
Tamam. Bu şey olarak şey yaparsa tamam gayet güzel.
benim loncada mesela ben şu an bir yıldızım. Oynadıkça, iyi oynadıkça bu yıldızlar artıyor.
Hmm.
Çoğunluğu da iki yıldızlının üstünden itibaren genelde makro oluyorlar. Oy oy.
Oh nigga.
Adam bana koşa koşa geliyor ya.
Ne oluyor ulan, ben de sana sıktım.
Oo.
Zırhın öyle bir parlıyordu ki. Bak bak bak. Bayağı. <laughs> Uh! Bir dakika dur.
Insane aim. Aa, <gasps> mor da şuradan geliyor. Her yerden gelecekler.
Abi çok fena, çok çekişmeli.
Rank sistemi falan mı var? Benim rankıma senin rankına göre falan mı geliyor acaba? Ben midi topluyorum. Kıracağım yataklarını.
Ben bayağı bir vurdum abi buna.
Ee, mavi bizim köprüden geliyor. Mavi köprüden geliyor.
<laughs> Oğlum bu nasıl V I P?
Benim
Geri et V I P.
benim acilen birinin base'ine gidip kırmam lazım.
Ne yapıyorsun moruk? Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Huh! Abi acayip şu an kalbim var ya güm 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 atıyor be.
Elim titriyor abi. Adam geldiğinde.
Oğlum on iki tane elmas varmış bunda lan. Koruma üç olduk moruk.
Bas bas. Bende üç tane var şu an. Chest'te de vardı biraz.
Lan neredesin oğlum, hala şey zırhlı. Bir dakika bizim elmasa dönmemiz lazım bir saniye. üç tane zümrüt üf.
Abi al şunları.
Tamam ben full.
Abi gel gel gel.
Ne oldu? Tamam oğlum bana verme, bana verme. Kaç tane lazım şimdi? Ne lazım şimdi? on altı tane elmas lazım bize. on altı tane, on altı dokuz tane var bende.
Kaç var sende? on tane zümrüt. Ben bir pot alayım bunlarla. Invis pot. Sıçrama sıçrama hız sıçrama.
Geldi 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 geldi. Bir dakika gelmemiş oğlum, okey. Oğul kafasında geliyordu.
Nasıl la? Tıraş ettin abi o. Aldık.
Ok kalmadı, ok kalmadı, bekle. Bekle var ya, güçlü bir okum olsa şu okun seviyesini yükseltebiliyor muyuz?
Ya ben bir bunun...
Yok, yükseltemiyorum. Allah kahretmesin.
<laughs>
Aldın mı? Aldın mı? Çok güzel. Gir gir gir.
Delik varmış, adam dümdüz koşarken deliğe düştü.
Oğlum ne oldu? Lego'ya döndü burası. Herkes şey. Bir dakika, ben bir şey deneyeceğim.
Aa, morlar gitmiş.
Aa, morların yatak güzel.
Bir bizim base bir de
Arkamızda kimse yok değil mi? Görüm tuzak kurmuştun değil mi sen?
tuzağı etkisiz yaptılar da base'e geliyor. Alarm kur, alarm kur. Alarm görünmezlerin görünmezliğini şey yapıyordu.
Bak bak burada burada. Burada bak burada. Ben vuruyorum. Oh! <laughs> Çok güzel. Çok güzel, aldık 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 dur.
O son mor muydu? Yok.
Yok, bir tane daha mor var oğlum.
Mor
Bu mor mora söyleyin abi, hemen yazın buradan, direkt iptal etsin abi bu. V I P'yi geri versin. Tuzağı tekrardan aktif mi etmemiz lazım?
craft.
Bir kere aldık mı olmuyor mu?
Evet. Yok, olmuyor abi.
Nerede tuzak?
Griler end taşı falan koymuş griler.
Hangisi o?
Hani bir de bunkerları var bunda.
Hangisi? Alarmdı değil mi? Tamam, alarm aldım ben tekrardan. Aa, bir tane daha şey alalım abi.
Alarm.
Şu base'i bir daha bizi bir toplayalım. on üç, on dört, yirmi dört.
Tamam. Gri etrafımdan dolaştı. Muhtemelen base'imize gidiyor.
Tamam, tuzak var bizde. Tamam, beni kimse kesemez abi kolay kolay. Bu arada. on beş, on altı. Sende elmas var mı hiç?
Ee, yok, hepsini sana verdim ben.
Bir tane elmas lazım. Bir tane elmas bul bana. Bir tane elmas bulman lazım. Çok güzel abi. O, o mor nerede? O gri. Gri'nin base nerede ya?
Ben grilere gidiyorum şu an.
Ben tuzak kurdum hocam. Sen o zümrüt var mıydı? Ulan yatağı obsidyen yapsaydık keşke ya.
Griyi kıracağım.
Griler orada mı? Görebiliyor musun grileri?
Grilerin base'indeyim ben şu an, artık değilim.
Tamam, bekle bekle bekle.
Adam beni nasıl gördü?
Oo, geliyorum geliyorum geliyorum, bekle. Ölümsüz olacağız, ölümsüz ölümsüz. Bekle, ölümsüz, bildiğin ölümsüz olacağız hocam. Aman hocam. Gel bakayım. Oy. Tamam, koruma.
Aha. Tam dokun.
Koruma dört yüz.
Şu anda bizi tek öldürebilecek şey fall damage bir de void.
Ee, şey yapamazlarsa.
Ki bu kim? Mor.
Aman hocam, ender mender atarlar. Bekle, görünmezlik neyse, tuzağımız var nasıl olsa. Ben bu adamları göremedim bir de uzun zamandır ya.
Aa, çok pis bakıyor bana. Bana gelmesin de. Bir Ender... Oo, oku da var. Ender Pearl alayım, bir grileri kıracağım.
Oku, oku da, oku da benden gördüler ha.
Mor bize gelecek bu arada.
Oku da benden gördüler ha.
Ha? Tam tek griler, e-pearl, pump, rocket pump, T N T'ler.
İkisini de aldım, ikisini de aldım. Al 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 aldım aldım aldım. Bir dakika dur. Woo!
Aldık aldık.
Tamam, nice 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 nice.
Helalim var benim.
Oh! Kalbim kaldıramayacak. Aa, oğlum fena gaza geldim şu anda.
Sakin abi. Geleyim mi?
Gel gel gel. Tabii ki de gel.
Geliyorum. Mid'de bir oynaşmalar var sanırım.
<laughs> O ne lan, vurdum kafasına Ender Pearl'u. Şey. Bana attı diyor.
Mid'de bir...
Gel lan hadi adamsan gel. Ah, salak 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 salak.
Bekle. Buradan geri tırmanıyor. Green'in base'ine gitmem lazım benim.
Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Şuradan. Geliyorsun tamam mı buradan? Kobe!
Oğlum diğeri nerede bunun? Aha diğeri de arkamda. Ah atamadım. Allah kahretmesin.
At, attım sanırım. Açtım herhalde yataklarını da öldüm.
Adam şey alacak ya. E, lav alacak. Şu anda elmasla bir şey alamayız değil mi? Oğlum bunlarda büyü bile yok lan.
Yok.
Elma getir bana kanka. Elma getir bana.
Üç tane gap'im var.
Tamam.
Getiriyorum. Sen neredesin?
Aa bunlar oğlum Ender şeyle kaplıyorlar. Ender mender patlatma matlatma.
Ee, iki tane zümrüt. Dört yapayım, görünmezlikle girerim ben. Altı yaptım, boş ver. Hatta dokuz. Ama bunlar köprüye mi geliyor? Sana geliyorlar.
Gelsin.
Savun iki dakika, kıracağım ben bunları.
Bu attım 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 attım. Gir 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 gir. Ender mender yok mu? Ender mender yok mu? Ender mender. Oğlum sen hayırdır lan?
Şimdi şey yapıyorum.
Kobe var. E gap gap var mı? Gap var mı?
Çok az.
Lan vermedin ki bana. üç tane vardı ama ver bir tanesini bana ver.
Dört tane oldu. Tamam abi gel yanıma.
Ben bunları ok atıyorum buradan.
Bir saniye.
Oğlum adamlar base'lerinin yanında olması çok avantajlı.
Şöyle bir şey yapmayı denesem. Abi bizde avantaj avantaj yok.
Ba ba
Görünmezlik bastım girdim, adamlardayım şu an.
Hadi lan al onların yatağı. Kırıyor musun?
Evet.
Oğlum adam gördü.
Gördü beni.
<laughs> Tipe bak.
Açtım, bedeni açtım şimdi. Bedeni açmıştım.
Ya aga be. Benim bir base'e gitmem lazım ya. Karşı base'e gideyim bari.
Ben bizim base'deyim zaten.
Oğlum ekrana tükürdüm Allah'ım yarabbim.
<laughs> Bir daha ölürsem bas buslu müzik açıp öyle dalacağım. Fon açıp da gireceğim. Annem kızmazsa eğer.
Oh. Gir hocam, gir gir. <laughs> Oğlum.
Tamam sen oradan ben buradan girersek.
Bir dakika dur, ben bir ok da alayım abi.
Oha ne yapmışlar la bunlar.
Şu oku geliştiremedim ki.
Okları var.
Bende de var ok. Bir dakika.
Ee, sana geliyor sanırım.
Gelsin.
Bakıyorum. Senin orada bir tanesi. Lan. Hadi lan kırıl. Aha kırdım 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 kırdım. Kırdım kırdım kırdım.
Kırdın mı yatakları? Ulan sen misin? Gel lan buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Oh!
S. S çerez mayonez patates.
Oh! Oğlum kalbime bir şeyler oluyor lan.
Aha iki kalp.
Ben gerçek hayatta oğlum böyle koyduk güzel işte. Oh!
Hocam bu oyun böyle oynanır.
Oğlum çok güzel, yirmi dakika oldu ama efsane bir maç çıktı abi ya. Arkadaşlar buraya kadar izleyen arkadaşlar varsa çok teşekkür ediyorum canlarım benim.
İki saat.
Kanala abone olup like atmayı unutmazsınız. Seviliyorsunuz.